Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa bu şekilde ekran kaydıyla video çekiyorum. Şimdiden e, sesim birbirine dolaşırsa kusura bakmayın, affola diyorum. E, videomuzun konusu e-ticaret ve fiyat hesaplama. Takribi e, on bir on iki yıldır e-ticaret yapıyorum. E, bir sitenin, yani abimin web sitesinin hem fiyatlandırmasını yapıyorum hem de sattığı ürünleri internete koyuyoruz. Yani gitti gidiyor da N on bir'de, e, Trendyol'da, hepsiburada, E P T T'de birkaç daha site var. Bunlarda satışını yapıyorum. E, dikkat etmeniz gereken, gereken birkaç husus var. Aslında bunları anlatmak için bu videoyu çekiyorum ben. Bu bir ürünü alıyorsunuz. İşte üzerine belli maliyetleri koyarak satıyorsunuz. Acaba kar ediyor musunuz? Zarar ediyor musunuz? Bunları hiç düşündünüz mü? Ya da acaba gerçekten doğru mu hesap ediyorsunuz? Birkaç yerde gördüm ben. Ee, yanlış hesaplamalar vardı. Bunları ben e, size yanlış olduğunu göstermek için, doğru yolu göstermek için aslında bir e, panel de hazırladım. Bunu e, yorumlar kısmına indirme linkini bırakacağım. Oradan görebileceksiniz. Önce baş, e, şöyle başlayalım. Şöyle bir hesap makinesi açayım birden fazla. Önce yapılan hatayı size göstereceğim. Nerede hata yapıyorsunuz veya yapıyorlar. Diyelim ki herhangi bir ürünü aldınız. Kaç paraya aldınız? Basitten olsun. elli liraya bir ürünü aldınız. İşte dediniz ki ben bu üründen en az yirmi lirada kar edeyim. Artı yirmi lira koydunuz. Ürün etti yetmiş lira. Tamam dediniz. yetmiş liraya dediniz ki bunun bir yüzde sekiz mi yüzde on sekiz mi sattığınız ürünün K D V'sini siz biliyorsunuz. Hadi yüzde sekizden olsun. Çarpı bir nokta sıfır sekiz, yani yüzde sekiz K D V'de koydunuz. elli liraya aldığınız ürün yetmiş beş lira altmış kuruş oldu. E bunun yanında başka ne gideriniz var? Sitenin kestiği komisyon var. Takribi yüzde on beş ile yüzde yirmi arasında oluyor. Ya da yüzde on beş de o olsun. Çarpı bir nokta on beş oldu ürün seksen altı lira doksan dört kuruş. Başka ne var bunun içine? Eğer ücretsiz kargo gönderdiyseniz ürünü, yani gönderecekseniz bir de e, kargo ücreti var. Kargo ücreti şu an e, bugün ayını şöyle göstereyim. Birinci ayın on ikisi iki bin yirmi iki. Takribi şu an e, bir desi için on üç on dört liradan aşağı kargo yok ki ben bunu yuvarlak hesap e, on beş lira diye hesap edeyim.
yüz bir lira doksan dört kuruş. Yani ortalama yüz iki liraya satmanız gerekiyor. Sizin hesabınıza göre. Yani bu şekilde hesap ediyorsanız, yani bu şekilde yanlış bir hesap ediyorsanız yüz iki lira doksan dört kuruşa satmış olursunuz. Ki bu şekilde yaparsanız da baştan kaybetmiş olacaksınız kesinlikle. Böyle bir hesaplama olmaz çünkü. Çünkü yüz bir lira doksan dört kuruş olarak, yani yüz iki lira olarak internete ürünü koyarsanız yüz iki liranın K D V'sini ödemiş olursunuz. yüz iki liranın yüzde on beş komisyonunu vermiş olursunuz. yüz iki liraya göre yine gelir vergisi vermiş olursunuz. Daha birçok şeyde gelir bununla beraber. Düşünsenize bir de günde on tane ürün sattığınızı bu şekilde aynı üründen, yani yanlış hesap ettiğiniz on tane ürün satıldı ki daha önce ben de yanlış fiyat girdiğim oluyor entegrasyonda. Çok fazla yanlış satıldığı oldu. Şöyle önce, bu arada bu benim kanalım. Kanalıma abone olursanız şimdiden sevinirim, bunu da söyleyeyim. Bu bizim kendi web sitemiz. Stokta olmayan ürün yok aslında. Bunları daha ürünleri X M L'ye yeni yükledim. Stoklara gireceğim. Ee, görüldüğü gibi iş ayakkabısı, iş elbisesi üretip satıyoruz. Az önce fiyatları daha yeni güncelledim. Bakın mesela iki yüz otuz beş T L yazıyor. Gördüğünüz gibi şuradan fiyatı girdim. iki yüz otuz beş T L olarak girdi. Neyse. Peki benim anlatacağım şey neydi? Dedim ya, yüz iki liraya göre hesap edip de ürünü siteye koyarsanız bayağı bir zarar edersiniz. Ben bununla alakalı şöyle bir Excel tablosu hazırladım. Dedim ki bunu yorumlar kısmında indirme, indirme linkini bırakacağım. Şöyle güzel bir şey yaptım ben. Ürünü kaç aldınız? En başta ne demiştik? elli T L. Bunu yazıyorsunuz. Sadece şöyle göstereyim. Bu alanda sadece şu yeşilleri dolduruyorsunuz. Gerisi hiçbir şey ellemiyorsunuz. Kargo ne kadar kesiyor? on beş lira. K D V sekiz lira. Sitenin kestiği komisyon yirmi yazdım ama dediğim gibi isterseniz on beş olabilir. Ürünü ne demiştik? yüz iki liraya koydunuz diyelim. yüz iki liraya koyduğunuzda on üç buçuk lira kar etmiş olursunuz. Yani elli liraya aldığınız ürünü yüz iki liraya sattığınızda direkt on üç buçuk lira kar etmiş olursunuz. Peki en başta biz ne kadar koymuştuk buna? yirmi lira kar koymuştuk, öyle değil mi? Peki yirmi liradan düştü, yani altı buçuk lirası gitti. Peki bu ürün kargo, e, kargoya yani bir kere yanlışlıkla geri gelse on beşe kargo parası gidecek.
E bu, bu sefer de zarar ediyor. Yani olabiliyor da biliyorsunuz. Ürün değişim için geri geliyor, iade için geri geliyor. Bunlar da satıcılar ödemek zorunda kalıyor bu işlemleri. E bu seferden ürünü zaten elli liraya aldınız. Karınız on üç buçuk lira, kargo on beş lira. Bir kere değişim için bile gelse iki kere kargo ücreti ödeyeceksiniz. Yani çünkü bir kere gönderdiğiniz on beş lira gitti. Bir kere geri geldi, on beş lira gitti. Değiştirdiğiniz ürünü bir kere daha göndereceksiniz. E bu sefer ne olacak? otuz lira cebinizden çıkmış olacak. Ekstra ilk, ilk baştaki on beş lirayı hesap etmiştiniz ama sonraki e, şeyi hesap etmediniz. on beş lirayı hesap etmediniz. E, bu yüzden de ne oldu? Yani on üç buçuk lira kar edeceğim diyordunuz. otuz lira daha gitti. yedi lira zarar ettiniz. Bunun yerine hiç bu hesa-, hesaba uğraşmadan ürün aldığınız fiyatı girin. Ürünü diyelim ki yüz yirmiye sattınız. yüz yirmiye sattığınız bir üründe yani en az yüzde yirmi kar etmeniz lazım ki biraz bir şeyler kazanırsınız. Çünkü belli bir miktarın altında e, inceksiyon yani e, hırdavat şeyler satmıyorsanız yüzde onun altı kar kurtarmayacaktır internette. Çünkü dediğim gibi kesinlikle değişim oluyor, iade oluyor, kargoda sıkıntı çıkıyor. Bunlar da satıcıdan çıkıyor. Bu da ne oluyor? En azından şeyi karşılamıyor. Çünkü en az bir e, şu kargo karından fazla bir kar, yani kargonun aldığı ücretten fazla bir tutar kar etmeniz gerekiyor ki oldu ki değişimde zarar etmeyesiniz. Bunu kesinlikle göz ardı etmeyeceksiniz. Yani dediğim gibi bu şekilde hesap olmaz. Şunu kapatalım. İkincisi, şöyle bakalım. Sitenin komisyonu. Sizin ettiğiniz kar elli liraya aldığınız ürünü yüz yirmi liraya sattığınızda yirmi yedi lira. Site hiçbir şey yani etliye sütlüye karışmadan direkt on sekiz lira kar ediyor. Yani siz elli lira veriyorsunuz, pardon yüz yirmi liraya ürünü satıyorsunuz. yirmi yedi lira kazanıyorsunuz. Site hiç etliye sütlüye hiçbir şeye karışmadan on sekiz lira kazanıyor. Ki her sitede de şu yüzde on beş değil. Bunu hemen göstereyim. Mesela neresi olsun? Trendyol'da görünüyor mudur? Mesela tam Trendyol'da yüzde on beş ama her üründe değil. Bunlar şu an şeye girdi. Bak mesela boyalı olan diyor. Bu kısım diyor size özel tanımlanan komisyonlarıdır. Her şeyde aynı olmayacak. Bende yüzde on beş görünüyor ama sizde yüzde on beş olmayabilir. Çünkü artıyor. Hepsi buradan bir göreyim. Komisyona bakın. Burada da yüzde on beş ama dediğim gibi her üründe değil kesinlikle bu. Şöyle yapalım.
Ürünler, bakın mesela yüzde on sekiz olan da var. Görüyorsunuz. Birçok kategoride on sekiz olan da var. on beş olan da var. Bu tabii kategoriye göre değişiyor. Bazen çakallık yapıp şöyle diyebiliyorsunuz. Farklı bir kategoriye koyayım. Oradan biraz e, düşük, e, düşük komisyonda yayınlansın da kâr edeyim. Bu sefer de kategori yöneticisi hemen ürünü kilitliyor az önce. Hepsiburada gördünüz. Yani şunu mecburen yüzde on sekiz gibi ben şimdi hesap ederken normal yuvarlak hesap hep yüzde yirmi hesap ederim. Hadi yüzde on sekiz hesap edelim yine. yüzde on sekiz ise hesap ettiğinizde sizin karınız yirmi üç liraya düşüyor. Şeyin karı, sitenin karı yüzde yirmi iki liraya, yani yüzde yirmi ikiye düşüyor, çıkıyor. Pardon, yirmi iki T L'ye çıkıyor. Halbuki bunun yerine kendi sitenizde satsanız ürünü, kendi sitenizde sattığınızda şu komisyon gideri sıfır olacak. Bu sefer sıfır olduğunda otomatikman karınız yükselecek. E ben bu karı normale düşür, yani e, sattığım üründe bu sefer fiyatını düşüreyim. Yine yirmi yedi lira kar edeyim. Yine veya doksan beşe doksana düşüreyim dediğinizde bu sefer bakın ürünü az önce yüz yirmi liraya satıyor, yüz yirmi T L'ye satıyordunuz. Şimdi doksan liraya sattınız. Neredeyse aynı kâra yakın. Hatta şunu yüz yapalım yine. Az önceki gibi olsun. Diğer sitede sattığınızda yüz yirmiye satıyordunuz. yirmi yedi lira kâr ediyordunuz. Şimdi kendi sitenizden satıyorsunuz. Ee, yine aynı kâr ediyorsunuz. Bu sefer site komisyonu ödemiyorsunuz. E, satıcılar ne yaptı? Herhangi bir ürün alacak diyelim. Şöyle bir kıyaslama yapalım. Ne olsun mesela? E, klavye olsun. Ne yapıyor? Mantıken ilk başta alışveriş sekmesine tıklıyor. Bakın e, adamların kendi sitesinde on beş T L. Aynı ürünü herhangi bir alışveriş sitesinde görelim. Aynı ürün var mı? Ya da direkt e, hepsi buradaki şu ürünü görelim. Borsa bilgisayar demiş. Ürünü de şöyle yapalım. Gerçi bu etiketmiş de. Neyse yine kopyalayalım. Borsa bilgisayar. Bakın bu adam kaça satıyor? on dokuz doksan. Bu arada adamların da reklamını yapmış gibi olduk. Borsa Pazar. İnşallah web siteleri vardır.
Sanırım web, bir web sitesi yok adamların ama şurası olabilir mi? Yok, burası da değil. Bu arada ben de monitör arıyordum. Burada monitör varmış. Neyse, demek istediğim ee, burada sattığı ürünü kesinlikle çok çok altına satıyor kendisi de. Herkes ki biz de öyle satıyoruz. Sattığımız ürünler yani orada sattığı fiyatın çok çok altına gidiyor. Hatta şöyle göstereyim. Ürünü kaça satıyoruz? iki yüz otuz beş T L. Sitenin kestiği komisyon ne kadar? Az önce dediğim gibi yüzde yirmi hesap ediyorum ben. K D V yüzde sekiz bizde. E, kargo on beş T L. Ürünün adı neydi? B T F beş yüz üç. Bize geliş fiyatı ne kadarmış? yüz otuz beş T L. Ürünü iki yüz otuz beş liraya satıyoruz. Her şeyden sonra bize kalan kar on dokuz lira. Sitenin komisyonu bakın hani yüksek ürünlerde ne kadar artıyor görüyorsunuz. Az önce hani yüz liralarda sıkıntı yoktu ama iki yüz, üç yüz liraya, dört yüz liraya, beş yüz, altı yüz liraya çıktığınızda gerçekten çok artıyor. Mesela bakın şöyle bir şey göstereyim. sekiz yüz elli liraya sattığımız beş artı bir, pardon sekiz yüz elli liraya kendimizin aldığı beş artı bir, e, parka var. Mont. sekiz yüz elli liraya aldınız diyelim. Siz bu ürünü bin dört yüzden aşağı satamazsınız ki yani yüz kırk lirada on en az pardon size kalan kar yüz kırk üç lira. yüzde onun dahi altında bu. Kar edemezsiniz. Yani yüzde onun da altına düşemezsiniz ki bu ürüne mecburen düş-, düşünsenize. Ürünü bin dört yüz liraya satıyorsunuz. Size kalan kar yüz kırk üç liraya, siteye kalan kar iki yüz seksen lira. Hem de siz ürünü bulmak için uğraşıyorsunuz, kargoya veriyorsunuz, faturasını kesiyorsunuz vesaire birçok işlem yapıyorsunuz. Ee, ama site, site sizden daha fazla kazanıyor. Kesinlikle birincisi demek istediğim kendi sitenizi kesinlikle açın. Kendinize bir siteniz, siteniz olsun. Sitenizden de satın. Bu arada şuradaki, buradaki fiyatlar sizi yanıltmasın. Az sonra bunları düzenliyorum. Bunları başladım. X M L'den yüklemeye başladım. Kesinlikle kendi siteniz olsun. Mecburen olmak zorunda, yoksa çünkü bu kadar komisyonla baş edemezsiniz. GittiGidiyor olsun, N on bir olsun veya diğerleri olsun. Ee, çok yüksek komisyon oranları alıyorlar. Ee, iyi hesap etmeden kesinlikle ürünlere satışı açmayın. Çünkü çok fazla zararımız oldu bizim de. Hala da olmaya devam ediyor. Mesela, e, bu şekilde bir entegrasyon şeyi kullanıyoruz. Programı kullanıyoruz. Daha bugün başımıza gelen E P T T nokta com'da bir ürün satıldı. Şöyle göstereyim hemen.
Ürün bu. İş pantolonu. Pardon. Pardon, ben bunları kapatmışım satılmasın diye daha. Bizden satıldığı fiyat, gerçi az önce şurada da vardı siparişler kısmında. Var mıydı? Kargo dahil altmış liraya satılmış. Halbuki bu ürün hangi üründü? Şu ürünmüş. Hemen diğer sitelerdeki fiyatını göstereyim. yüz yirmi liraya sattığımız ürün az önce gördüğünüz burada altmış liraya satılmış. Kimden kaynaklı? Entegrasyondan kaynaklı. Entegrasyondan fiyat gitmemiş veya işte E P T T'ye gitmemiş, bir şey olmuş vesaire e, sebepler olmuş, gitmemiş. E, bunun zararını kim çekiyor? Bazen e, siparişi iptal edebiliyorsunuz. Bu sizin de başınıza gelmiştir ama hepsiburada, Trendyol, bunlar da siparişi iptal ettiğinizde size ceza kesiyor. E, bu sefer ürünü mecburen göndermek zorunda kalıyorsunuz. Gönderseniz zarar, göndermeseniz ceza kesecek yine zarar. Her türlü zarara giriyorsunuz. O yüzden kesinlikle bunlara dikkat edin derim. Bir sonraki videomda satışları nasıl artırılır bunu göreceğiz. Bunu anlatacağım ben size. Bir üründen en fazla nasıl satar, ne kadar verim alırsınız? Yani örneğin pantolon satıyorsunuz. En fazla ne kadar satmak istersiniz? Ne zaman satılırsa daha fazla e, satılır. Çünkü dondurmayı kışın satamazsınız veya işte yazlık bir ürünü kışın, kışlık bir ürünü yazın satamazsınız veya daha birçok örnek var bununla alakalı. Bunları düzenlemeniz gerekiyor bununla alakalı. Yani satış sürelerini düzenlemeniz gerekiyor. İndirimleri ne zaman koyacağınız, yani hafta sonu biliyorsunuz insanlar daha fazla internete giriyor, daha fazla satış oluyor. Hele özellikle cuma ve pazartesi günleri e, kargo yoğunluğu daha fazladır sizlerde de. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir sonraki videomda bunu anlatacağım. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.